Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, Akrep Burcu ve Yükselen Burcu Akrep olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili Akrepler, A harfi birinden çok kısa zamanda alacağınız bir şey var. Çok yakın yani. Böyle birkaç gün içinde belki alacağınız bir haber. Bu habere sevineceksiniz. Sizin hayatınızda önemli değişiklikler olacak. Yani bunun şeyleri, adımları atılmış yani ya da siz his olarak o şeye girmişsiniz. Yani değişik bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Yani artık o rutinden çıkıp farklı bir şey yapmak istiyorsunuz. Çünkü önünüzü tam olarak göremiyorsunuz. Böyle tam hani ilerleme olmuyor hayatınızda. Daha iyi bir şey imkanları sağlamak için farklılık yapacaksınız. Ya iş değiştireceksiniz. Uzun zamandan beri çalıştığınız yerden işte ya da işte ne bileyim farklı bir yere yerleşeceksiniz. Orada farklı bir iş yapacaksınız. Hayatınızda köklü bir değişim var. Bunun adımları atılmış. Yani bir en azından fikir olarak bu kafanıza yerleşmiş. Bunu harekete geçireceksiniz ilerleyen zamanlarda. Bunun şöyle bir şey. Belki şimdiye kadar hiç bu kadar istemiyordunuz. Şimdi o kadar çok istiyorsunuz ki bu isteğiniz gerçekleşecek. Belki de bu kadar istemeniz gerekiyordu. Dua ediyorsunuz bu işinizin olması için. M harfi birinden güzel bir göz aydın alacaksınız. Bu M harfi kişi sanki bazı konularda size yardım edecek. Ya parasal anlamda olabilir, manevi, maddi bir desteği var size. Sizi anlayan, sizin gibi olan birisi bu. Yani aynı karakterlerde kişi, bu ailenizden birisi olabilir. Göz, G, Z, G, L, Z'li birinden haber alıyorsunuz. Kemikle ilgili bir şey geçirebilirsiniz. Buna dikkat edin. Bir ufak bir kaza, bir hani düşme gibi bir şey olabilir bu. Buna dikkat edin. İçiniz o kadar sıkılmış ki neden böyle çıkamıyorsunuz işin içinden. Çünkü siz şey olarak hani çok kötü şeyler olmuyor hayatınızda belki ama siz içsel olarak çok sıkıntıdasınız. Çünkü işte artık tamam diyorsunuz, bir çıkamıyorsunuz işin içinden. İki ayrı yerden güzel kapı açılacak size. Gerçekten göz aydınları var. Belki birilerinin desteğiyle bir takım güzel şeyler yaşayacaksınız. Başka yerde, başka bir hanede bir sıkıntı var. Bunu duyacaksınız, ona üzülebilirsiniz. Bir üzüntünüz de bu olabilir belki. Hani dışarısıyla ilgili. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişiler. Yani bunlar ya rahatsızlığı var birinin, hane dışından biri veya işte bu bir takım kayıp olayı olabilir. Yani hasta olan birinin böyle bir şeyini duyabilirsiniz. Allah korusun. Sanki böyle bir şey var. Bir şeylere sıkılıyorsunuz.
Kendi hayatınızda çok çok kötü bir şey evet yok. Belki bu dışarıdan gelecek sağlıkla ilgili başkasının bu duruma üzülebilirsiniz. Bir de içsel dediğim gibi sıkıntınız var sanki, işte olmuyor, neden olmuyor, işte bir şey sanki önünüze bir duvar örülmüş gibi oradan çıkamıyorsunuz ama dediğim gibi M harfi birisinden bir şey alacaksınız. Sıkıntınız açılacak yani bu M harfi birinin maddi manevi desteği olabilir. M ve A harfi çıkmış. Güzel gelişmeler var. Sıkmayın canınızı. Sanki böyle hemen olsun istiyorsunuz. İşte ya hemen olsun derken şey değilsiniz. Beklemişsiniz hakikaten. Sabretmişsiniz. Şey için söylemiyorum. Hemen olsun derken artık o sabrınız taşmış galiba. Biraz daha bekleyin. Güzel göz aydınları var. Destek gelecek ve anahtar var. Sanki evle ilgili sorununuz varsa taşınma, ev alma ya da işte bir şey, bir destek alacaksınız. Böyle bir güç elde edeceksiniz. O sizi rahatlatacak. Gerçekten bunalmışsınız. Belki bazılarınız da iş yeriyle ilgili sıkıntıları olabilir. O da bir şeydir. Yani oradan çıkamıyorsunuzdur. İşte yani bunalmışlık şeyi var, hissi var sizde. S ve F harfi birinden haber var. Biriktirmişsiniz, <laughs> biriktirmişsiniz, biriktirmişsiniz. Yük ağır, yükünüz ağır gelmiş. Bir de bazen şey düşünüyorsunuz ya hani yok yani kimse beni anlamıyor. Hani kime anlatsam, kimle paylaşsam diye düşünüyorsunuz ya da anlatamıyorsunuz. Anlatmak da istemiyor olabilirsiniz, güvenmiyorsunuz. Haklı da olabilirsiniz ama böyle içinizde o kadar birikmiş, o yükünüz o kadar ağır ki ruhsal anlamda sıkılmışsınız. Selamete çıkacaksınız inşallah. Böyle yavaş yavaş aydınlanıyor ve diyorum ya destek alarak çıkacaksınız sanki. Değişiklik olacak hayatınızda. Yani bulunduğunuz uzun zamandan beri oturduğunuz yerden taşınabilirsiniz. İşte uzun zamandan beri dediğim gibi çalıştığınız yerden ayrılabilirsiniz. Bir destek alacaksınız. Bir kadının sağlık sorunu olabilir. Yani sanki kadınsal bir şey gibi bu. Böyle bir sağlık sorunu var. Bunu duyabilirsiniz.
9'u bir zamanda çok seviniyorsunuz. Güzel haber var gelecek olan. Hani belki dedim ya M harfi birinin desteği. Belki bu kişinin desteğidir. Yani evet, rahatlama, ferahlama var. En azından hani o şey ışık görünmüş, yani açılmaya başlamış. Birazcık daha galiba sabretmek lazım. O değişimi yaptıktan sonra daha çok böyle ferahlayacaksınız. Dediğim gibi sıkılmışsınız bir yerde olmaktan. Oradan belki uzaklaşınca daha şey olacaksınız, böyle rahatlayacaksınız. İşleriniz de böyle açılacak sanki, böyle hayatınızda o belki ruhsal olarak kendinizi iyi hissettiğiniz zaman böyle bir takım işlerde tıkır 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 böyle ilerleyecek, açılacak, güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Kimle tartıştınız veya biriyle bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bu konuda dikkatli olun. Bir şey büyüyebilir. Hani sizden kaynaklanmıyordur ama size sataşabilir birisi. Buna karşı dikkatli olun. Yani pusuda bekliyormuş gibi böyle bir durum var. Siz onun böyle şeyine gelmeyin. Ha, o bir yem atıyor sanki ama siz ona aldırış etmeyin, umursamayın. Yani böyle yok saydığınız zaman zaten o kendi kendini yiyecektir. Kalabalık birileri sanki bir yerde bulunmuşlar. Yani bu bir düğün olabilir, bir özel bir şey olabilir, işte nişan olabilir, böyle bir yerde. Sanki sizinle ilgili de bir konu geçecek ve belki bu kulağınıza gelecek veya işte sizin de orada olmanız istenecek. Belki siz hani bulunmuyorsunuz orada, neden bilmiyorum. Bir kırgınlık da olabilir. Böyle bir konuşma olacak. Belki bunu duyacaksınız, birazcık sinirlenebilirsiniz. Bu başka bir şey. Hoşunuza gitmeyecek yani. Sakin olmaya çalışın. Sanki bu aralar çok böyle üstünüze geliyorlar. Gerçekten gelecekler ya da siz böyle fazla üzerine geliniyormuş gibi hissedeceksiniz. Yani bir takım şeyler var bu dönem. Bir sıkıntı, bir kargaşa var. Hani kötü şeyler değil ama hep laf, söz, on dedi. Sonra işte laf dalaşı falan yani. Siz zaten çok fazla dahil olmazsınız böyle şeyler ama sizin üstünüze üstünüze geliyorlar sanki. İnşallah böyle insanlar varsa onlara karşı galip gelirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.